Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, şu an Bodrum Kalesi'ndeyiz. Bodrum Kalesi çok eski bir kale. Şu an burası Şövalyeler Odası. Ee, hatta bin dört yüz yani Osmanlı döneminden öncesi de var. Ee, yanılmıyorsam bin yıl öncesine dayanıyor. Şimdi çok tarihi bir yer. Şöyle hatta buradan Bodrum'u da görebiliyorsunuz. Kalenin içinden. Buraları herhalde şimdi çok tarihi bir yer. Şu şekilde. Bodrum'a gelmişken sizlere de bunu göstereyim istedim. Yani Saint Jean Şövalyeleri bin dört yüz yılı, bin dört yüz yılında şöyle şu şekilde Rodos Şövalyeleri teşkilat yapısını anlatıyor. Osmanlı dönemi var. Bu şekilde. Yani çok tarihi gerçekten, şöyle bakın görebilirsiniz. İnanılmaz. Çok eski. Şöyle Bodrum Kalesi bu içinden. Şu şekilde. Burası Şövalyeler Odası. Şu dönem öğrencilere e, bedava ama büyükler de müze kartıyla uygun bir fiyata girişi var. Yani öyle söyleyeyim, altmış lira gibi kişi başı. Çok çok tarihi bir yer. İnanılmaz yani. Şöyle bakın. Şu baca olması gerekiyor. Şöyle. Şurası. Benim çok etkilendiğim bir yer. Yani şu şekilde. Gerçekten kale yani. İnanılmaz. Evet. Şu an Bodrum Kalesi'ndeyiz. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Bodrum gerçekten inanılmaz güzel bir yer. Şöyle gösteriyorum. Şu şekilde çok güzel. Bakın. İnanılmaz bir yer Bodrum. Kalesi de çok güzel. Yani gez gez bitmiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şu şekilde gösteriyorum size. Şöyle hatta çok güzel bir yere götüreceğim.
İnanılmaz güzel bir yer. Yani Bodrum'a gelirseniz Bodrum Kalesi'ni gezmeden gitmeyin. Şöyle bakar mısınız? Şöyle aslan figürü işlenmiş duvara. Düşünebiliyor musunuz? Şöyle burada Bodrum şu şekilde göstereceğim. Kuş bakışı manzarası inanılmaz. Şimdi şöyle gidiyorum böyle. Bu çekimi sizlerle paylaşmak istedim. Yok emeklilik, yok geçim derdi, yok ekonomi bir yere kadar arkadaşlar. Çoluğunuzu çocuğunuzu alıp kendinize de zaman ayırın. Gerçekten hayat çok kısa. Yani tabii ki demiyorum hani her şeyi boş verin ama kendinize de zaman ayırın arkadaşlar. Çok önemli bakın. O kadar güzelliklerimiz var ki. Buradan şöyle Bodrum'u göstereyim. Şöyle inanılmaz güzel bir yer. Şöyle. Bu çekimi sizler için özel yapıyorum. Çok çok tarihi eser kalıntılar var. Gelip bizzat görmeniz lazım. Yani iki üç saatte geziyorsunuz burayı. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Çok tarihi Bodrum Kalesi. Çok eski yani. bin dört yüz yıl öncesi bile var. İkinci Mahmut'un tuğrası da var yani öyle söyleyeyim. İşte görüyorsunuz Bodrum Kalesi. Yani eskiden şövalyelerin yeriymiş Osmanlı'dan önce. Ondan sonra Osmanlı hakimiyetine giriyor. Tabii tarihini daha detaylı öğrenmek isterseniz araştırabilirsiniz. Heh, böyle elimden geldiğince kaleyi ufacık da olsa size çekip göstermek istedim. Şu şekilde. Yani çok eski. Şöyle. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. İnanılmaz bir yer. Şimdi böyle devam ediyorum. Yukarıları gezdim. iki üç saat önce geziliyor ama yani böyle çoluğunuzu çocuğunuzu alıp iki üç gün Bodrum'da zaman geçirirsiniz. Gerçekten değer yani. Şöyle şu şekilde. Yani inanılmaz güzel. Bu şekilde arkadaşlar.